Evet, Şafak Malatya YouTube izleyicileri, Alanyaspor Beşiktaş maçı öncesi sizlerle beraberiz. Railway Security, Kenan Karakaş ve Avrupa Kompresör sponsorluğunda yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Sergen hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu akşam adaşının Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'taki ikinci dönemin ilk maçı. Ekranda da Beşiktaş'ın ilk 11'i var. Evet, bununla ilgili senin yorumlarını alalım. Sonrasında devam edelim.
Abi öncelikle biraz maç öncesinde bir şeyler söylemem gerekirse kadro dışında. Bugünden beklentim benim sadece bir reaksiyon. Beşiktaş takımı bugün bir reaksiyon gösterecek. Çünkü hocanın gelip bir antrenmanla takımda bir şeyleri değiştirmesi imkansız. Ve takımda bugün her hoca değişikliğinde olduğu gibi bir tepki verecektir. Yani bir olumlu bir reaksiyon gösterecektir. Bugünün amacı tamamen Alanyaspor'u geçip milli araya, kendimizi 2 haftalık o araya boşluğa sapasağlam atmak düşüncesinde olarak çıkacağız. Sergen Yalçın'ın biliyorsunuz ki 2021 senesinde milli aradan sonra bir çıkışa geçmişti takım. Transferler yapılmıştı. Daha sonrasında Beşiktaş yükselişe geçmişti. Şimdi de hocanın önünde ya bugünü sağ salim geçip önümüzdeki 2 hafta boyunca milli arada güzel bir hazırlık süreciyle birlikte dönüşümüzün daha iyi olmasını bekliyoruz. 11'e gelirsek eğer bugün Kartal Kayra tercihi var ilk 11'de. Ve ben Emirhan Topçu'yu bekliyordum. Uduokhai var. Şöyle bir de Calo sonuçta yeni transferimiz ilk 11'de. Orkun Kökçü ile ilgili bir direkt benim gözüme çarpan mevzu oldu. Şöyle, Orkun Kökçü Rafa Silva orta saha olduğu şeyde, Ndidi Rafa Silva Orkun olduğu zaman orta sahada Ndidi'nin oyun kurma meziyetlerinin çok yüksek seviyede olmaması Orkun'u devamlı savunma önüne getirip oyun kurması yönünde bir rol biçiyordu. Şimdi bugün öncelikle Calo var. Calo geniş alanda oyun oynayabilen bir oyuncu ve pas kalitesi de bence Beşiktaş'taki tüm stoperlerden daha iyi seviyede olacağını göreceksiniz bunu. Ki Calo da Beşiktaşlı oyuncularla kıyaslamasak da yine iyi bir ayak kalitesi var. Onun önünde hemen Kartal Kayra Yılmaz var. Kartal Kayra Yılmaz'la Calo'nun birinci bölgeden, ikinci bölgeden, üçüncü bölgeye top taşıması pasla böyle bir olumlu bir bakışım var benim ilk bakışta. Çünkü Orkun Kökçü'yü önde daha çok serbest rolde göreceğiz. Orkun Kökçü'yü rakip savunmada, rakip kaleye yakın oynattığımız zaman rakip kaleye onun meziyetlerini, becerikli oyun yapısını daha rahat göreceğiz. O yüzden Orkun Kökçü'nün 10 numarada olması beni mutlu etti. Çünkü Orkun Kökçü'nün arkasında da Kartal Kayra ve Calo gibi iki tane ayağı iyi oyuncu da olduğu için de Beşiktaş savunmadan topla çıkışlarda Orkun Kökçü'yü kullanmak zorunda kalmayacaktır. Uduokhai tercihinin şundan dolayı gerçekleştiğini düşünüyorum. Aslında Emirhan da bu oyunu oynuyor ama Uduokhai çok fazla orta saha çizgisine gelip rakibe baskı yapmayı seven, orada top kazanmak için baskıya gelen bir oyuncu tipi. Hocanın da biliyoruz ki stoperlerin genel olarak maçı öne yığmak istediği zaman stoperlerin ikisini de önde kullanmayı, orta sahaya kadar çıkartmayı seviyor. O yüzden de bir Uduokhai tercihini geldiğini düşünüyorum. Aslında Emirhan Topçu'yu bekliyordum dediğim gibi ama hani böyle daha çok mücadeleci olduğu için, daha çok omuz omuz oynadığı için. Ama hocanın tercihi Uduokhai'dan yana olmuş. Rafa Silva'yı şöyle kanat gibi düşünüyoruz büyük ihtimal ama ben bugün Rafa Silva'nın daha çok böyle Abraham'la çift forvet gibi sahada dizeceğini düşünüyorum. Yani Orkun Kökçü'nün daha çok sol iç orta sahada oynayacağını ve Rafa Silva'nın forvete kayacağını düşünüyorum. Benim ilk bakışta 11'i görünce düşüncelerim bunlar. Ya beklenen şu, net olarak değişiklikler yapılabilir miydi? Yani bu 11 üzerinde Beşiktaş'ın mevcut kadrosunda açıkçası biraz sürpriz bir 11 ama eldeki oyunculardan en azından bugün şunu göreceğiz ki Orkun Kökçü'yü daha rahat oynatacak ve savunmadan toplu çıkışlarda daha çok rahat edeceğiz. Muçi'nin de bugün kendini hoca kanıtlaması gerekiyor. Çünkü Muçi yetenekli bir oyuncu. Sağ çizgiden devamlı olarak merkeze kaymasını bekliyorum ondan da. Bir forvetleşmesini bekliyorum. Çünkü çizgide çok fazla hapsolmaması gerekiyor. Bugün aslında bir yani galibiyet 11 olduğunu düşünüyorum bunun ama dediğim gibi böyle olumlu gördüğüm yanlar var ama bir an önce değişmesi gerekiyor bu 11 ile alakalı. Bu maç umarım bazı oyuncuların son kez 11'de olduğu, bazı oyuncuların da son kez yedek kulübesinde olduğu bir maç olur.
Peki diziliş nasıl olur?
Diziliş Mert, Svensson sağ bek, Calo sağ stoper, Uduokhai sol, keza Jurasek sol bek. Ndidi, şimdi Kartal Kayra hemen önlerinde oynar. 4-1-4-1 olarak diziliriz. Ndidi de 2020-2001 senesindeki Atiba kullanımı gibi. Yani daha çok önde serbest basan, önde top kazanmaya yönelik oynatacağını düşünüyorum. Yani Kartal Kayra'nın tek başına 6 numarada top atacağını, Calo'nun da devamlı olarak öne geleceği için orada orta saha çizgisine geleceği için aslında orada iki tane orta sahamız varmış gibi görünecek maç içerisinde. Hemen sağ kanatta Muçi, sol kanatta Rafa Silva, 10 numarada Orkun Kökçü ve forvette de Abraham şeklinde düşünüyorum.
Şimdi yorumların için teşekkür ederim. Beşiktaş'ın 11'ine bakıyorum ama 11'inden önce birincisi Sergen Yalçın'ın ilk maçı.
Evet.
Daha 2 gün oldu bildiğim kadarıyla takım başına geçeli. 2 gün oldu, evet. Hemen bir deplasman maçına geldi. Morali bozuk, düşmüş bir Takımın başına geçti. Şu anda takımın çok çok üstünde bir hoca var. Çünkü takımdan ziyade, yönetimden ziyade camianın güvendiği biri var takım başında. O nedenle şu olsun bu olsun falan demek, yani Sergen Yalçın hata yapıyor tarzında bir şey söylemeyeceğim.
Tabii.
Diyemem çünkü. Ancak ben yönetimin yerinde olsaydım, yönetim bazlı söylüyorum, bu maçta istediği kadar ihtiyacım olsa da Felix Uduokhai'yi asla ve asla kadroya almazdım. O son maçta yaptığı amatörce bile olmayan bir oyun hareketten sonra kesinlikle ama kesinlikle kadroya almazdım. İlk 18'e bile almazdım. Bu ben olsaydım. Çünkü bu oyuncular nerede olduklarını bilmeleri lazım. Bu oyuncular hangi formayı giydiklerini bilmeleri lazım. Bu adamlar ne yaptıklarını bilmesi lazım. Öyle affedersiniz köpeksiz köy bulup değneksiz dolaşacakları bir yer değil burası. Haddini bildirip ona göre hareket etmek lazım. Şimdi Emirhan'ın ben son dönemde düşüşte olduğunu söylüyorum. Ancak bu Uduokhai oynayacağına son maçta rakibine hunharca dalıp ve takımını eksik bırakan bir oyuncu oynayacağına oraya bir tane Beşiktaş forması koyup 10 kişi oynayayım, ben buna da razıyım. Net söylüyorum. Uduokhai bugün çıkıp 5 tane de gol atsa hiçbir şekilde alkışlamam. Ama burada Sergen Hoca'ya bir şey diyemem. Onu yönetim söyleyecekti. Hocam sen bunu oynatma diye. Bu benim fikrim. Svensson tercihi bana garip geldi. Çünkü gönderilmesi gündemde olan bir oyuncuyu tercih etmesi tabii hocanın kararıdır. İdmanlarda gördüğü bir şeyler vardır ya da kendisinin Beşiktaş'ı önceden analiz ettiği konuyla alakalı bir durumdur. Ama Beşiktaş bugün yeni bir sayfa açıyor. Bu yeni sayfada da umarım Sergen Yalçın'la çok daha farklı bir yerlere gelebilir. Ben bugün Sergen Yalçın'ın geldiğine dair bazı emareleri görebileceğimize inanıyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Sergen Yalçın farkını biz birkaç hafta sonra göreceğiz. Hocanın kendi farkını. Bugün kimi getirirseniz getirin, bugün o farkı görecektik. Çünkü biz ne yazık ki hoca olmayan birinin bıraktığı bir takımı şu anda sahaya çıkaracak bir hocayı göreceğiz.
Ben olsaydım, yani bu benim fikrim, hatta X'te de bunu paylaştım. Beşiktaş'ı kanatlara evrilmeden, kanatlara gitmeden oynayabileceği bir oyun düzeninde yerleştirirdim. Nasıl olurdu bu? 4-3-1-2 şeklinde dar alanda oynardım ki Abraham'la Bilal'i yan yana oynatırdım. Hücumda daha böyle rakibin üzerine giden bir takım haline getirebilirdim. Kartal'ı ben de tercih ederdim. Orkun, Ndidi, Kartal tercihini ben de yapmıştım. Hatta X'te paylaştım. Muçi değil de Bilal'i alıp oraya koyardım. Öne Abraham'ın yanına koyardım. Bugün Beşiktaş için bir dönüm maçı. Bugün kaybedildiği takdirde bununla ilgili kimse Sergen Yalçın'a bir şey dememeli. Diyemez de. Çünkü dün bir, bugün iki. Yani adama bir şey söyleyen taş olur. El insaf deriz. Çünkü bir enkaza geldi. Ne yazık ki hem mental anlamda çökmüş hem fiziksel anlamda geri kalmış bir takımın başına geçti. Kendisinin geldiğini oyuncular üzerinde ben göreceğimizi tekrar tekrar söylüyorum. Düşünüyorum. Ndidi'yi senin de bahsettiğin gibi kendi ilk dönemindeki Atiba gibi oynatacağına inanıyorum. Ndidi'nin Atiba'dan biraz daha fazla artıları var gibi geliyor bana. Bundan da faydalanacaktır. Bence. Ama Muçi konusunda Muçi tercihi biraz benim için acabaları barındırıyor. Muçi'nin de şöyle bir şey olabilir. Kendisiyle birebir görüşmüş olabilir. Muçi'de de bir farklılık oluşabilir ki Muçi geldiğinden bu yana hiç doğru dürüst bir hocayla çalışmadı.
Evet.
Hiçbir tane doğru dürüst hocayla çalışmadı.
Doğru da kullanılmadı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki şimdi ekranda Emirhan getirdi. Kartal mı arkada oynar, Ndidi mi?
Ben Kartal'ın oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Ndidi'yi 6 numarada tek başına oynattığın zaman savunmadan topla çıkışlarda çok zorlanırsın. Ndidi'nin o kadar iyi ayak kalitesi yok. Ama eğer Ndidi'yi mesela gördünüz adamlara yani güzel alan kapattığını, baskıda karşı presleri iyi yaptığını. Şimdi Beşiktaş eğer önde oynamak istiyorsa bugün Ndidi'yi öndeki o alanları kapatmaya itecek. O dönen topları savunmaya itecek. Yani Ndidi Leicester City'de gelmeden önceki dönemde artık 8 numaraya evrilmeye başlamıştı. 8 numarada önde serbest olarak oynuyordu. Serbest baskı yapıyordu. Asla bir 6 numarada tek başına oynatmıyordu hiçbir hoca onu. Tielemans'la mesela Ndidi yan yana oynuyordu önde. Çünkü Ndidi 6 numaranın barındırması gereken en azından o ayak kalitesinin bir tık altında kalıyor. Ve Ndidi'ye tek başına güvenip de 6 numaraya koyamazsın. Ama Ndidi'nin presinden, baskısından, top kazanma becerisinden, karşı preslerinden çok şey kazanabilirsin. Ki Ndidi de kalitesini gösterdiği ikili mücadelelerinde, alan kapatmasında, alan savunmasında, karşı preslerinde. O yüzden Ndidi'nin önde serbest olarak oynayacağını düşünüyorum. Kartal Kayran da 6 numarada iyi bir top dağıtıcı olduğunu düşünüyorum. Ve Kartal Kayran'ın 6 numarada olması Orkun Kökçü'yü de çok rahatlatacak. Orkun Kökçü önde daha serbest oynayacak. Rakip kaleye yakın olan Orkun Kökçü'nün her zaman bir kilit pas, anahtar pas üretme şansı vardır. Orkun Kökçü'yü savunmadan topla çıkartırsan eğer onun hücumdaki becerilerini kısıtlarsın. Yani ben her zaman şunu istiyordum yani. Ya bir 3 orta sahamız olsun. Orta sahamızda 3 kişi olsun. Çünkü Rafa Silva forvet karakterli bir oyuncu. 3 tane orta saha karakterli bir oyuncumuz olsun. Orkun Kökçü önde daha rahat oynasın. Orkun Kökçü savunmadan topla çıkmaya gelmesin. Savunma yapmaya çok fazla gelmesin. Ön alanda güzel bir asist yapıcı, besleyici bir oyuncu olarak olsun. Ya benim beklentim bu yönde tamamen. Orta saha düzeninin bu bana işaret ediyor.
Şimdi bu arada Murat Kaytaz Hoca'nın Muçi ile birebir de özel görüşme yaptığı, ondan beklentilerini aktardığı ve onunla gerçekten ilgilendiğine dair Şafak böyle bir bilgi edinmiş. Onu paylaştı. Onu da ben de sizlerle paylaşayım.
Şöyle bir ekleme yapayım abi sana. Şimdi hoca bir röportajı var. Ben hocanın röportajlarını çok izlerdim. Oyuncudan ne istediğini anlatmak zorundasın. Yani oyuncuyla birebir iletişimini kurup oyuncuya şunu şuraya koşmalısın, şunu yapmalısın demesi lazım. Böyle söylüyordu hocaların. Ve Muçi ile de birebir özellikle bunu söylediyse demek ki Muçi'de gördüğü bir şeyler var. Muçi'den beklentileri var. Muçi'nin üstünde de özel olarak duruyor. Bakın taraftarın ne beklediğini, oyun planını, yani hocanın stili aslında oyuncuları yönlendirmek. Ya sen şuraya basacaksın, şunu yapacaksın. Muçi'ye de bu direktifleri verdiğini düşünüyorum. Ve Rafa Silva'nın şurada sol çizgide görünmesinin insanlara yanıltmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Rafa Silva ile topu yine 3. bölgede buluşturacaktır. Hatta Orkun Kökçü'yü önde kullandığımız için mesela bu bağlantıları Rafa Silva'ya yapacağını düşünüyorum. Orkun Kökçü'nün mesela bugün Rafa Silva'ya bir asisti olabilir.
Bak Sergen Yalçın'ın bir açıklaması var maç önü. Değişik bir format düşündük. Bakalım nasıl olacak? Biz de bilmiyoruz. Takım ve oyunla ilgili bir şey söylemem zor. Bizim için de sürpriz olacak. Oyuncu kalitemiz iyi. Karakterli oyuncularımız var. Henüz sezon yeni başlıyor. Biz de tam o sürece denk geldik. Nasıl başlarsa öyle gider derler. Bak şurada söylediği söz çok farklı. Yani herkes Sergen Yalçın'dan klasik 4-1-4-1 bekliyor ama değişik bir format düşündük. Bakalım nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Sözünün üzerine ben şunu düşünüyorum. Sergen 4-2-3-1 tarzında bir şey de olma ihtimali çok yüksek. Aynen sana dediğim gibi ben 4-3-1-2 demiştim. Pardon 4-3-1-2, evet 4-3-1-2 demiştim. Ama burada Ndidi'yi Kartal'ın yanına koyup çizgiye bastır orta sahaya.
Bilmiyorum kafanda tasarlayabiliyor musun? Ndidi'yi Kartal'la beraber orta sahaya koyuyorsun. Onların hemen, hemen önüne üçlü yan yana Rafa, Orkun, Muçi.
Abi, mantıklı. Ndidi bence serbest bırakır ya. Hem önde hem arkada. İki yönlü kullanır.
Bak ben dizilimden bahsediyorum.
Hı hı.
Hoca farklı bir format uyguluyoruz dediyse kendi 4-1-4-1'ini uygulamayacak demektir. Buradan bunu çıkarıyorum. Eğer uygulamayacaksa
Abi belki de şunu söylemeye çalışıyor. Takımın alışık olmadığı bir diziliş şeklinde de konuşabilir.
fark etmez ki. Sonuçta yine kanat oyunu var. O oyunda da var. Sadece sen öndeki bir kişiyi azaltıyorsun diğerinde.
Beşiktaş klasik 4-2-3-1 oynuyordu abi. Devamlı olarak bir 4-2-3-1. Orkun, Ndidi yan yana.
İşte onu diyorum.
Önde Rafa Silva.
Şimdi öndeki üçlüyü, forvetin arkasındaki üçlüyü yan yana getirebilir. Tamamen ortadan giden, ilerleyen bir oyun düzenine geçebilir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Orada da Jurasek'in sol tarafı tek başına kullanıp öne çıkması, Svensson'un da yine önceki taktiklerde olduğu gibi defansta kalıp stoperleri üçlemesi şeklinde kullanabilir.
Evet, Svensson orada üçleyebilir.
Rıdvan sakat arkadaşlar. Sakat olduğu için şeyde değil. Kadro değil.
Ben hazır değil diye duydum abi. Güçlendirme antrenmanları yapıyor.
Bilmiyorum. Daha henüz iyi. Ha pardon. Daha hazır değilmiş. Özür dilerim. Sakat diyorum ben de. Özür dilerim. Reşit Araz 4-3-1-2 olabilir mi demişsin. Ben de aynısını söyledim ama bu formatta Kartal'ı önde kullanmak yerine arkada kullanabilir.
Evet. Abi 4-3-1-2 yaparsa eğer Rafa Silva ile işte Abraham'ı o zaman forvette oynatmış olur.
4-2-3-1.
Muçi'yi hemen orta sahanın önünde. Yani senin söylediğin de mantıklı ama ben bu kadar böyle çok da şey yapamıyorum.
Aynen öyle.
Üzerine yorum yapamıyorum bunun gerçeklik bir şey, kesin böyle oynayacakmış gibi. Çünkü dediğim gibi yani ne göreceğimizi bilmiyorum bugün. Ben bugün sadece motive olan bir takımın sahaya çıkıp motivasyonuyla bir şeyler yapmasını bekliyorum. Yani böyle hardır huldur bir taktik, haldır huldur bir oyun planı göremeyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden böyle çok fazla esnek taktikler düşünemiyorum yani aklıma gelmiyor. Bunu konuşamıyorum.
Ya zaten yapamazsın. Bak şimdi hoca daha yeni geldi. Ama elindeki malzemeye göre bir kadro sürmesi gerekiyorsa ben olsam taktiksel dizilimde kanatları yok sayarım. Çünkü Beşiktaş'ın kanat oyuncusu yok. Bak şu an sahaya sürdüğü 11'de bir tane bile kanat oyuncusu yok.
Tabii.
Bak herkes maç öncesi şunu söyledi. Bilal'i solda oynatır, bir Larin oluşturur. Hayır, Bilal solda oynatılıp da denenecek bir adam değil. Bilal bildiğin safka santrafor. Oynadığı maç sayısına bakın sol tarafta. Bir elin parmaklarına bile gelmiyor.
Ama Bilal'le Abraham'ı yan yana oynatmak bak iç sahada muazzam iş olur. İkisi de çok kuvvetli ve bana göre de iş yapar. Bilal bir de hem sağ hem sol ayağını kullanabiliyor. Eğer kanatlı oynayacaksa ben Bilal'i sol tarafa koymaktansa Abraham'ı koyarım. Ben olsam. Çünkü Abraham geri de dönebiliyor.
Bilal abi çok hızlı bir oyuncu.
Arkadaşlar bu sefer bir şey beğenmiyorum demedim ya.
Abi <chuckles> biraz böyle dinlediğini anlamayan bir kitle var abi aslında. O çok da durmamak lazım.
Bir şey beğenmiyorum demedim. Bu akşam hocayı eleştirmek doğru olmaz diyorum.
Evet.
Bak yiğidi öldür hakkını yeme.
Abi bir de yani ben bugün mesela şu 11'e şu yönden olumlu bakıyorum. Haftalardır Beşiktaş bu sene Ole ile birlikte 8-9 resmi maça çıktı. Ve bu orta saha hattının birbirleriyle henüz sonuçta Ndidi de yeni geldi. Ama Beşiktaş merkezde çok eksik kalıyordu. Benim burada en çok sevindiğim şey Sergen Yalçın'ın gelir gelmez merkeze dokunması oldu. Çünkü Sergen Yalçın merkezine önem veren bir hoca. Mesela Ole ısrarla merkezde bazı şeyleri görmemeye devam ediyordu. Merkezde Beşiktaş eksik oynuyordu devamlı olarak. Yani aslında güzel şeyler söylüyoruz. Reaksiyon ya takımda da en azından hani tamam motivasyon, taktik konuşamazsın ama en azından saha dizilişinde yani oyunda bazı oyunculara bir dokunuş var şu anda. Orta sahada merkezde bir dokunuş var. Bu sevindirici bir gelişme. Çünkü hoca ısrarla bunları görmüyordu Ole.
Ya bak şimdi burada dokunması gayet normal. Bir de sahaya bunun yansımasını da bana göre göreceğiz gibi geliyor. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ole Gunnar Solskjaer'i belki de bu mecrada en uzun süre ağır eleştiren kişilerin başında geliyorum. Bilmiyorum. Ve bundan da asla taviz vermedim.
Evet.
Dediğimin de arkasındayım. İşin sürecinin sonuna doğru benim Sergen Yalçın, Şenol Güneş gibi kişilerin gelmesini istediğim, onlar için uğraştığım falan da belirtildi. Ya ben kimim ki ben öyle bir şeyi etkileyeyim ya da yapayım? Ve eğer yayınlar takip edildiyse Sergen Yalçın, Şenol Güneş, Nuri Şahin üçünün ismi geçtiği yerde ben olsam Sergen Yalçın ve Şenol Güneş'i getirmem, Nuri Şahin'i getiririm dedim. Burada bir ironi yaptım.
Abi sana bir ekleme de yapayım abi. Senin hocan zaten belli bu arada. Yani birini getirmek istesen gidersin abi Bodo'nun hocasını alır gelirsin Knutsen'e.
Kesinlikle.
Ya mesela yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Benim buradaki anlatmak istediğim nokta denenmişin denenmesi değil. Devamlılığı sağlayamayacak kişilerden de uzak durulması taraftarıyım. Ama şu an geldiğimiz ortamda şartlar Sergen Yalçın'ı Buraya doğru getirdi. Ha, biz bu saatten sonra ne yapacağız? Alkışlayacağız, destekleyeceğiz. Bir yere kadar. Tabii ki onun da zamana ihtiyacı var. Hemen olmayacak. Tabii ki yeri geldiği zaman eleştireceğiz ama şu an için erken. Gerçekten erken. O sebeple onu getirmek istiyor, bunu getir. Bunlar hoş şeyler değil arkadaşlar. Bu akşamki kadroda da ilk 11'de bakın mesela yine söylüyorum. Nuri Şahin konusunda ben ironi yaptım diyorum. 3 arasından biri alınacaksa Nuri Şahin olsun dedim. Onları denemişiz gibi söyledim. İsimlere takılmayın arkadaşlar. Bu akşamki maçta dizilimden ziyade ben mental olarak oyunculara bir şeylerin yansıyacağı inancındayım. Sergen. Bu yansımanın da sonucunda sahada mücadele eden ve rakiplerinin çekineceği bir takım oluşacak diye düşünüyorum. Daha da ileri gidiyorum. Şu an ligin şampiyonluk yolundaki en
Geride takımı biziz abi.
önde görünen takımı Galatasaray. Kimse inkar edemez. Ama öyle ama böyle. Galatasaray'ın başındaki Okan Buruk'un bana göre Sergen Yalçın'ın gelmesinden dolayı bir acabası oluşmuştur. Hem de sezonun başında. Bence. Çünkü Sergen Yalçın çok akıllı birisi. Sadece sorunu devamlılık. Bunu aşabilse zaten çok farklı yerlere gelecek. Yine evet.
Motivasyon hocası abi daha çok yani. Motivasyon hocası.
Yine şuraya geleceğim. Mesela Jurasek'i çok eleştirdik. Ben de alınmasının hata olduğunu söylüyorum. Fakat bugün Jurasek'te farklı bir şey de izleyebiliriz. Sergen Yalçın'ın gelmesiyle. Bana göre. Bugün zaten Sergen Allah korusun olumsuz herhangi bir sonuç ne olursa olsun Sergen Yalçın'a yazmaz. Yani o asla böyle bir şey söz konusu değil.
Ki zaten söyledik abi yani bu maçtan sonra milli araya giriyorsun. 2 hafta. Şu 11'de gördüğün en az 4 oyuncunun değişmesi gerekiyor. İsim vermeyeceğim. 4 oyuncunun. Yedek kulübesinde keza değişiklikler olması gerekiyor. Milli arada Beşiktaş'ın orada hocanın takımı tanıyabileceği, transferlerle birlikte bir oyun şablonu oturtabileceği bir senaryo oluşacak. Bugün yapması gerekeni yapmış. Bitti. Merkezde Orkun Kökçü'yü önde serbest kullanacak. Arka planda da Kartal Kayra ve Calo ile birlikte oyun kurulumunu yapacak. Ndidi keza önde baskı oyunu oynamak istiyorsa, önde baskı yapmak istiyorsa Ndidi orada serbest bırakacak. Yapması gerekenleri yapmış zaten. Bunun üzerine çok fazla eleştirilecek, konuşacak, üstüne yorum yapılacak bir şey yok. Motivasyon hocası dedim. Şöyle şimdi Yani bunları açıklamak beni birazcık yoruyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani motivasyon demek hoca taktik teknik bilmiyor, etmiyor demek değil. Hoca oyuncularıyla birebir ilgilenip oyunculara kendine iyi anlatan bir adam. Ve eğer ki Sergen Yalçın bu mesleği yapmak istiyorsa, günündeyse, yılındaysa fazlasıyla sahada sana bir şeyler izlettirebilir. Ama hocaya kötü kadro verirsen, arka planda hocayı çok fazla şeyle uğraştırırsan motivasyonunu kaybeder ve Beşiktaş'a 2021 senesinde olduğu gibi ben çözüm bulamıyorum diyebilecek bir adam. Çok fazla saha dışı şeyle uğraşıyordu. Kadrosu çok uyumsuzdu. Motivasyon demek bu demek. Yani sahaya çıkın, sen koş, sen şey yap. Böyle bir hoca demedim yani. Bunu söylemedim. Motivasyon demek dediğim gibi gelir dokunur ve yılındaysa, formundaysa çok fazla dokunuş yapar o takıma. Ama motivasyonunu kaybederse de birazcık düşüşe geçer. Bitti. Yani anlatmaya çalıştığım şey bu.
Şimdi bir
2021 senesinde bunu gördük yani abi. Hani ben beceremiyorum, çözemiyorum dedi yani.
o 15 dakika 15 dakika sonra her şeyi göreceğiz ama bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Bunu daha üstüne nasıl anlatmam gerekiyor?
Az önce haberlerde okudum ve üzüldüm. Samsunspor'un bir taraftarı Trabzonspor deplasmanında ne yazık ki bir saldırı sonucu hayatını kaybetti. Arkadaşlar, ne olursa olsun geriliyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz, kızıyoruz ama hiçbir şey insan hayatından önemli değil.
Abi bu spor ya. Böyle bir şey yok yani.
Bunun
Holigan, magandalık ya.
tabii ki herhangi bir camiayla falan alakası yok. Bir restoranda bir saldırı olmuş ama sonuçta insanlar belki de maçla ilgili de değildir. Ne olursa olsun mesela buradan adam maç izlemeye gidiyor sevdikleriyle, yakınlarıyla, arkadaşlarıyla. Ya yemek yeniyor. Yemek konuşulur, siyaset konuşulur, futbol konuşulur, o konuşulur, bu konuşulur. Ya gerek yok ya. İnsanlar bir yerden bir yere de gidemeyecekler. Yani bir yerde de oturamayacaklar. O yüzden arkadaşlar hayatı sevin. Herkese anlayışla yaklaşalım. Ne olursa olsun. Herkese anlayışla yaklaşalım. Hayat kısa. Yani bunu iyi değerlendirmekte fayda var. Herkesi de severim. Bu olaylarda inşallah Rabbim bize tekrar göstermesin. Maç başlayacak. Hep beraber izleyeceğiz. Beşiktaş'ın güzel oynadığı, bizim de özlemle beklediğimiz bir oyun sonrası devre arasında umarım tekrar sizlerle bir arada oluruz. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.